Tek başına çocuk büyütmeye çalışan bir annenin açgözlü bir tazminat ödemesini engelleyeceğiz.
Hep beni bulur böyle şeyler.
Herkes kendi sahnesini oynayacak.
Çok özür dilerim hakim hanım. Ben de davalı vekiliyim.
Baba oğul hiç bitmiyor numaralarınız.
Çakal. Kız on numara bir sahtekar.
Kimsin sen? Polis mi?
Avukatım. Bu da kartım. Lazım olursa ara. Ki böyle giderse olacak.
Sata sata her şeyi bitirdi. Satacak bir şey kalmadı. Vallahi yok, billahi yok, daha yok.
Anne sen bana niye acımıyorsun ya? Hadi onu anladım. Sen niye bana acımıyorsun ya? Tamam. Başımız sağ olsun. Neden bana yardım etmek istiyorsun?
Belki de yardıma ihtiyacı olan benimdir.